Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan çokgenler ve düzgün çokgenlerle ilgili kendi yazmış olduğum testi çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz 10 kenarlı bir çokgenin iç açılar toplamı kaç derecedir demiş. Şimdi arkadaşlar iç açılar toplamını nasıl buluyorduk? N-2 çarpı 180 formülüyle buluyorduk. N yerine kaç yazıyorum? 10. 10'dan 2 çıkarsa 8 kalır. 8 çarpı 180. 8 kere 0 0. 8 kere 8 64. Elde var 6. 8 kere 1 8. 6 daha ne yapar arkadaşlar? 14 yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuz yukarıdaki şekilde verilenlere göre PKL açısı kaç derecedir demiş. Yani şuradaki açıyı soruyor arkadaşlar. Şimdi bu şekil şöyle bir baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5. Beşgenin iç açılar toplamı arkadaşlar n-2 çarpı 180'den n-2 çarpı 180 formülünden 5'ten 2 çıkarsa 3, 3 çarpı 180 ne yapar? 540 yapar. Şimdi burada iç açılar toplamının 540 yapması gerekiyor. Burası 60 ise burası kaçtır? 120 derecedir. Doğru açı. Burası 80 ise burası kaçtır arkadaşlar? 100 derecedir. Burası da 90 derece. Burasına da x diyelim. Şimdi x'i bulmamız için bunları toplayıp 540'tan çıkartmamız gerekiyor. 90, 110 daha 200 yapar. 100 daha 300 yapar. 120 daha ne yapar? 420 yapar. Çıkartırsak eğer 4'ten 2 çıktı. 2 kaldı, 1 kaldı. X açısı kaç dereceymiş? 120 derece. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet, üçüncü sorumuz iç açıları toplamı 1800 olan çokgen kaç kenarlıdır demiş. Şimdi formülümüz neydi? N-2 çarpı 180 neymiş arkadaşlar? 1800'müş. Buradaki 180'i karşıya bölü olarak atıyorum. 1800'ü 180'e bölersem 10 yapar. N-2 eşittir 10 sa eksi 2'yi bu tarafa attık. Ne oldu? Artı 2 oldu. Yani n eşittir 12 yaptı. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, dördüncü sorumuz yukarıda verilen düzgün çokgenin bir iç açısı 3x ve bir dış açısı x derecedir. Buna göre bu düzgün çokgen kaç kenarlıdır demiş. Şimdi burada arkadaşlar ikisinin toplamı kaç derece? Doğru açı olduğu için 180 derece. 3x, 1x daha 4x, 180'i 4'e bölersek ne yapar arkadaşlar? 45 yapar. Yani dış açısı 45 dereceymiş. Dış açı formülü neydi? 360. Şimdi düzgün çokgen dediği için 360 bölü n ile hesaplanıyor arkadaşlar. 360 bölü dış açısı 45 olduğu için 360 bölü 45 dersek de bize neyi verir? Kenar sayısını verir. Bakın bu iç açı ise eğer bunları yer değiştirebiliyorduk. Ne yapar arkadaşlar? 90'da 2 defa 4 kere 2 8. N eşittir 8 yapar. 8 kenarlı bir çokgendir.
Beşinci sorumuz. A, B, C, D, E, F düzgün altıgen E, D, H, G kare olduğuna göre D, H, C açısı kaç derecedir demiş. Yani şu açıyı soruyor bize. Burada da göstermiş zaten arkadaşlar. Düzgün altıgen dediğine göre altıgenin bir açısını bulmamız gerekiyor. N-2 çarpı 180 diyoruz arkadaşlar. Yazalım buraya n-2 çarpı 180. Ne kadar çok soru çözerseniz arkadaşlar bu formülü yazmadan direkt hesaplayabiliyorsunuz. 6'dan 2 çıkarsa 4, 4 çarpı 180 ne yapar? 720 yapar. 6 tane açısı olduğu için 6'ya bölersem bir açısının 120 derece olduğunu görürüz arkadaşlar. Şimdi şöyle burası 90. Bu açı 120 olduğuna göre buraya kaç kalıyor? 30 derece kalıyor. Şimdi bu düzgün altıgense burası buraya eşit. Burası da kare ise burası buraya eşit. Bakın burada bir tane ne var? İkizkenar üçgen var ve tepe açısı 30 derece. Üçgen iç açılar toplamı 180. 30 dereceyi çıkartırsak 150 kalır. 150'yi de iki açıya bölersek 75 yapar. Yani burası 75 arkadaşlar. Şurası da 75. X açısı dolayısıyla ne oluyor? 75 derece oluyor. Evet. Altıncı sorumuz yukarıdaki şekilde A, B, C, D, E düzgün beşgen. Bakın bu sefer beşgen demiş. E, F ışını C, D doğrusuna paralel. Şimdi burada arkadaşlar beşgense önce beşgen iç açılar toplamını bulalım. N-2 çarpı 180. 5'ten 2 çıkarsa arkadaşlar ne kalır? 5 eksi 2 çarpı 180. Ne olur? 3 çarpı 180. O da ne yapar? 540 yapar. Beşgen olduğu için 5'e bölersem arkadaşlar 108 derece. Yani her bir açısını 108 derece bulurum. Şimdi burada paralellik verilmiş. O zaman uzatalım arkadaşlar. Şöyle burayı uzattık. Burayı da şöyle uzattım. Bakın burada bir ne var? Z modeli var. İç ters açılar var arkadaşlar. Burası 108 derece ise burası da 108 derecedir. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet. 7. sorumuz düzgün sekizgenin bir iç açısı düzgün beşgenin bir dış açısından kaç derece fazladır demiş. Düzgün sekizgenin bir iç açısı. Arkadaşlar sekizgenin iç açısını bulacağız hemen. N-2 çarpı 180'den 8'den 2 çıkarsa 6 çarpı 180 bölü ne olması gerekiyor? 8 olması gerekiyor. Bunu 4'e bölelim 2. Bunu 4'e bölersek ne yapar? 45 yapar. 6 ile de 2'yi sadeleştirirsem 3 yapar. 3 ile 45'i çarpacağım. 3 kere 5 15, 3 kere 4 12, 135 derece yapıyor. Bu sekizgenin bir iç açısı arkadaşlar. Düzgün beşgenin bir dış açısı diyor. Yani 360 bölü 5. Arkadaşlar dış açı formülü böyle 360 bölü n şeklinde hesaplanıyor. 360'ı 5'e bölerseniz 72 yapar. 135 ile 72 arasındaki farkı soruyor. Bak kaç derece fazladır diyor. 3, 13'ten 7 çıkarsa arkadaşlar ne olur? 6 olur. Yani 63. Doğru cevabımız C şıkkı.
Evet, 8. sorumuz ABCDE düzgün beşgen AC köşegen olduğuna göre x eksi y kaç derecedir demiş. Şimdi düzgün beşgenin bir açısı kaçtı arkadaşlar? Bir önceki soruda çözdük. İç açılar toplamı 540'tı. 540'ı 5'e bölünce de ne yapıyordu? 108 yapıyordu. Burası 108. Şimdi bakın burası da 108. Şimdi bu düzgün beşgense burası buraya eşit. Tepe açısı 108 ise diğer şu iki açıyı bulabiliriz arkadaşlar. 180'den 108'i çıkarırsak ne kalır? 72 kalır. Buraya elde versem 10'dan 8 çıktı. 2, 7 aşağıya. 72'yi de iki açıya bölelim. İki tane eşit açıya. 2'ye böldüm. 36 yaptım. Bulduğum 36 neresi? Bakın burası 36. Burası 36 arkadaşlar. Şimdi bu açı 108 dereceydi. 108'den 36'yı çıkarırsak eğer 8'den 6 çıktı 2, 10'dan 3 çıktı 7. Burası da kaçmış? 72. Şimdi x'in değeri 72. Y'nin değeri 36. 72'den 36 çıkarsa 36 kalır. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet, 9. sorumuz yukarıda verilen şekle göre x kaç derecedir demiş. Arkadaşlar bu şeklimiz bir dörtgen. Bakın 1, 2, 3, 4. Dörtgen açılar toplamı 360. Kolay bir soru. 120, 85 ve 70'i toplayacağız. Kaçtan çıkaracağız? 360'tan çıkaracağız. 7, 8 daha 15, 2 daha 17. Elde var 1. Buraya verdik arkadaşlar. 275. 360'tan 275'i çıkarıyoruz. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Burada 5 kaldı. 15'ten 7 çıktı. 8 kaldı. Burada 0 kaldı. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. 10. sorumuz. Yukarıdaki şekilde verilen açılara göre BAD x kaç derecedir demiş. Şimdi şöyle biraz kaydıralım. BAD yani şu açıyı soruyor. Şimdi arkadaşlar burası 140 ise bu içteki açı kaç derecedir? 40 derecedir. Burası 85 ise içteki açı kaçtır? 180'i çıkartırsak 95 derecedir. Yani 180'den 85'i çıkartırsak. Bakın bu da 1, 2, 3, dörtgen. Dörtgen iç açılar toplamı 360. 75 ile 40'ı topladık. Bir de buna 95 ekleyelim arkadaşlar. 5, 5 daha 10. Elde var 1, 10, 17, 18, 19, 20, 21. 210 yapıyor. 210 yapıyor. İç açılar toplamı kaçtı? 360'tı. 360'tan 210'u çıkartırsak 6'dan 1 çıktı 5. 150 derece yapıyor. Doğru cevabımız B şıkkı.
11. sorumuz aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. N çokgenin kenar sayısını ifade ediyormuş arkadaşlar. A şıkkında diyor ki bir çokgenin iç açılar toplamı n-2 çarpı 180 formülüyle hesaplanır. A şıkkı doğru arkadaşlar. Formülümüz buydu. Bir çokgenin herhangi bir köşesinden çizilen köşegen sayısı n-3 tanedir. Bu da doğru arkadaşlar. Bunun sebebi mesela şu şekilde söyleyelim. Mesela buradan A'ya ve D'ye çizilemez. Kendine de çizilemediği için 3 tane noktayı çıkartmamız gerekiyor. Onun için B şıkkı da doğrudur. Düzgün çokgenin bir iç açı formülü n-3 çarpı 180 ile hesaplanır demiş. N-3 çarpı 180 bölü n ile hesaplanır demiş. Burada arkadaşlar iç açılar toplamı n-2 formülüydü. Burada 3 yazmış. Burada hata yapılmış. Düzgün çokgenin bir dış açısı 360 bölü n formülü hesaplanır. Yine dış açı formülü de budur arkadaşlar. Bu da doğru bir bilgidir. Evet. 12. sorumuz yukarıdaki düzgün altıgende ABC açıları sırasıyla kaç derecedir? Şimdi burada arkadaşlar düzgün altıgenin önce bir iç açısını hesaplayalım. İç açılar toplamını hesaplamamız gerekiyor. 6 eksi 2 ne yapar? 4 yapar. 4 çarpı 180 ne yapar? 720 yapar. 720'yi 6'ya bölersek eğer arkadaşlar 120 yapar. Burası 120 derece. Burası da 120 derece. Şimdi C 120 olacak ya bu ya bu. Şimdi doğru açı 180 derece. Burası 120 ise buraya kaç kalır arkadaşlar? 60 derece kalır. A açısı 60 derece. B'yi bulalım. Burası 120 derece ise arkadaşlar bu da 120'dir. Düzgün çokgen olduğu için ikizkenar üçgendir. 180'den 120'yi çıkartıp ne yapmamız gerekiyor? 2'ye bölmemiz gerekiyor. Yani bu açılar kaç derecedir? 30 derecedir. B'de 30 derece. Şimdi bakın A 60, A 60, B 30, C 120. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet, 13. ve son sorumuz. Yukarıdaki şekilde A, B, C, D, E, F düzgün altıgen ise E, A, C, X yani şu ortadaki X açısı kaç derecedir demiş. Şimdi burada arkadaşlar altıgenin bir iç açısı kaç dereceydi? 120 dereceydi. Ya da 6'dan 2 çıkarttık 4. 4 ile 180'i çarptık 720. 720'yi 6'ya böldük 120. Bir önceki soruda da yaptık zaten. Şimdi burası 120 derece. Bu ikizkenar üçgen olduğu için burası kaç derece oluyordu? 30 dereceye 30 derece. Aynı şey burası için de geçerli arkadaşlar. Burası kaçtır? 30 derecedir. Yani bu kadar değil de şurası. Şurası 30 derece. Şimdi bu açının tamamı kaç dereceydi? 120 dereceydi. 30 30 daha 60'ı çıkartırsam eğer geriye hangi açı kalacaktır? X açısı kalacaktır. 120'den 60 çıkarsa 60 kalır. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan çokgenler ve düzgün çokgenlerle ilgili kendi yazmış olduğum soruları çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.